Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 33. bölüm setinden yepyeni görüntüler geldi. Kuzguncuk'ta Sen Çal Kapımı ekibi çekim yapıyor arkadaşlar. İşte küçük bir video sizler için hazırladım. Umarım siz de beğenirsiniz. Cumartesi günleri ekranlara gelen Sen Çal Kapımı dizisinin yarın 32. bölümü yayınlanacak. Şimdi ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.